Değerli Drone Teknik ailesi, değerli izleyicilerimiz, şu an yanımızda Maiden Flight Tech e, Havacılık Eğitim Okulu'nun İHA Drone Eğitimi Instagram sayfasından da takip edebileceğiniz e, işletme sahibi. Doğru mudur? Yanlış söylemedim değil mi?
Evet, İHA pilot eğitimi. Hayır İzzet Bey, evet doğru söylediniz.
Ha, İHA, İHA, İHA pilot eğitimi. Vedat Güneş işletme sahibi yanımızda. Kendisi bizi ziyarete gelmiş. E, onunla, ona böyle e, drone eğitimleriyle alakalı bir iki soru sormak istiyorum. Şimdi bu İHA drone eğitimleriyle alakalı sürekli insanların kafasında soru işareti olan şu.
Tabii ki.
Amatör havacılık yapmak isteyen arkadaşların kendisine bir Mavic Mini aldı veya Mavic Pro aldı. Bu tarz arkadaşların illaki e, sivil havacılık onaylı bir işletmeden ehliyet almaları gerekiyor mu?
Şimdi şöyle İzzet Bey, e, Türkiye Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından harita olarak iki bölgeye ayrıldı.
Evet.
Kırmızı bölge ve yeşil bölge. Bu yeşil bölge doğadan, yeşillikten kasıt akla bir şey gelmesin.
Hı hı.
O bölgenin mülki idare amirliği ve İHA kısmı amirleri tarafından uçuşa serbest bırakılan alanlar olarak kabul edildi yeşil alanlar. Ama kimse inisiyatif almadığı için şu an yeşil alan yok denecek kadar az. Geri kalan alanların tamamı kırmızı.
Evet.
Bu alanlarda da uçuş yapabilmek için ticari ehliyete sahip olmak gerekiyor.
Hı hı.
Sebebi yeşil alanların dışına çıktığınız zaman drone'unuzun gramı ne olursa olsun iki yüz elli gram, on gram, yirmi gram ya da elli kilo fark etmiyor.
Hı hı.
Dışarı çıktığınız zaman uçuşun niteliği sportif, hobi ya da ticari amaçlı, o da fark etmiyor. Ticari ehliyeti gereksinimimiz oluyor. Gramı iki yüz elli gramın altında olması sadece tescil kaydı yapmamasına ve üçüncü şahıslara ait mali mesuliyet sigortası yapmamasına müsaade ediyor. Onun haricinde e, uçuş izni ve ticari İHA pilot sertifikasını alması gerekiyor. Bu Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından ücretsiz olarak verilen ticari pardon e, ticari olmayan İHA sıfır ve İHA bir sadece yeşil alanlarda uçuş izni veriyor.
Hı.
Ama dediğim gibi bu alanların dışına çıktığı an BİM'den bile almış olduğu bu Corby marka dronlar dahi, marka verelim, bunlara dahi ehliyet gerekiyor.
Evet. Anladım. Yani şimdi oyuncak statüsünde dahi eğer ki bir İHA e, drone pilotuysanız e, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü sayfasından yirmi soruluk, yani kısacık bir ayrıntı olarak yirmi soruluk o sınavı geçtikten sonra bilinçli bir kullanıcı olsanız dahi sadece yeşil alanlarda izin almadan uçuş yapabiliyor.
Evet.
Doğru mu?
Tabii ki yani on senedir drone kullan, profesyonel drone kullan ama elinde bir tane oyuncak elli gramlık bir drone var.
Evet. Evet.
Bunu kırmızı alanda ticari belgen olmadan uçuramazsın.
Anladım. Yani tamam, Türkiye'deki e, yeşil alanlar haricinde e, geriye kalan bütün alanlarda ticari bir ehliyete ihtiyacımız var.
Amacın ne olursa olsun. Evet, doğrudur.
Tabii ticari ehliyetteki kastımız şu. E, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yetkilendirilmiş eğitim kuruluşları var. Bunları e, Sivil Havacılık sayfasından ayrıntılı görebilirsiniz ve onların en başarılılarından bir tanesi e, Maiden Flight Tech havacılık olarak e, İHA drone pilot eğitimlerinizi veya işte buna benzer kafanızdaki soru işaretlerini gerek Instagram sayfasından gerek YouTube kanalınız da mevcut.
YouTube kanalımız var. Instagram sayfamız İHA Pilot Eğitimi şeklinde geçiyor.
Hı hı.
seksen bir ilin tamamında sekiz yüz ilçenin tamamında eğitim veriyoruz.
Evet.
Bizi arayıp ulaşıp eğitim talep etmeleri yeterli.
Peki bu eğitimi alabilmek için insanların herhangi bir normal e, örgün eğitimlerde, yani ilkokul mezunu, lise mezunu veya üniversite mezunu olma gibi bir şart aranıyor mu?
Şöyle, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü İHA talimnamesi içerisinde eğitimle ilgili hiçbir şey yazmıyor ama İHA sıfır ticari pilot ehliyetini alabilmek için on iki yaş, İHA bir alabilmek için de on beş yaş sınırı var.
Hı hı.
on beş yaşını doldurmuş ya da on iki yaşını doldurmuş olmak ya da girmiş olmak gibi bir ibare yok.
Hı hı.
on beş yaşında ve on iki yaşında olmaları yeterli. Ee, bunun haricinde buradaki ticari ibaresi bir ticari işletme olmanız ya da bir ticari iş yapmanız anlamına gelmiyor. Yani bu işlemleri yapabilmeniz için, uçuş izni alabilmeniz için, diğer işlemleri yapabilmek için ve o cihazı tescil ettirebilmek için eğer beş yüz gram üzerindeyse bu belgeye sahip olmanız gerekiyor. O yüzden de ismi ticari geçiyor.
Anladım, anladım. Peki yani bu sürekli bu şekilde e, kendi bizim müşterilerimiz veya drone kullanıcılarının kafasındaki soru işaretleri oluyor. Bu sebepten ötürü ben şöyle bir şey düşündüm. Yani burada tabii kafamızdaki bütün soru işaretleri size sorduğumuz zaman size en az burada yirmi gün falan tutmamız gerekiyor. Ee, onun yerine şu an e, kaydetmiş olduğumuz bu videoyu YouTube sayfamızda veya Instagram sayfamızda paylaşacağız. Onun hemen alt kısmındaki açıklamalar bölümünde Vedat Bey, yani Maiden e, Flight Havacılık e, İHA Pilot Eğitimi Okulu'nun e, irtibat ve iletişim bilgilerini de paylaşacağız. Eğer sizin de kafanızda takılan herhangi bir soru olursa gerek İzzet Ekinci olarak bana veya işte Maiden Flight Tech e, Havacılık e, işletme sahibi ve eğitimcisi Vedat Bey'e de e, ayrıntılı bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Onun haricinde e, Vedat Bey, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki istedikleri zaman arayıp istedikleri zaman ulaşabilirler. Yani bir eğitim firması olarak şu an biz Türkiye'deki bütün dronların tamamını eğitimlerimizde kullanıyoruz. Ama bunların içerisinden en çok memnun olduklarımız D J I. D J I'yi da İzzet Bey'den tercih ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz dronların tamamı elektronik, her türlü arızayı verip sürekli düşebiliyor. İzzet Bey bugüne kadar bu konularda bize hiç türlü zorluk çıkartmadı. Gönderdiğimiz drone'u aynı gün bize tekrar tamiratını yapıp gönderdi. Garanti kapsamındaki dronları sorgusuz sualsiz dronlarda, pillerinde, bataryalarında eğer firma kaynaklıysa değiştirip tekrar gönderdi.
Ve arızası neyse sadece onun ücretini aldı. Diğer firmalar gibi yapmadı. Biz kendisinden çok memnunuz.
Şimdi Şimdi ama işte, e, bütün cihazlarımızı hepsini aynı gün yapıp gönderdi değil mi?
İnşallah siz de memnun kalırsınız.
Başka arkadaşlara haksızlık olmasın yani. Kimseye torpil geçmiyoruz.
Aynı gün derken yani yapılması gereken zamanda.
Geliyor buraya. Buraya geliyor. Buraya yok, buraya geliyor Vedat Bey. Salça ola ola illa benim işim olsun, illa benim işim olsun. Artık illa Allah edip biz de yapıp gönderiyoruz. Yani <laughs> Yani e, normal şartlarda tabii yapmış olduğumuz işlemlerin hepsini sıraya alıyoruz.
Ben başında bitene kadar bekliyorum ama. <laughs>
Yaz sezonlarında gerek ticari kullanımı veya işte e, hobi amaçlı kullanımı olan bütün arkadaşlarımızın herkesin acelesi oluyor. Ancak sırasıyla işlemlerimiz gerçekleşerek e, kullanıcılarına, dronlarına ulaştırıyoruz. Onun haricinde herkese kırmızı uçuşlar diliyorum. Vedat Bey,
Teşekkür ederiz. Kırımsız ve güvenli uçuşlar.
teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.